Karlı bir Konya gününden hepinize merhabalar. Ben Seyda Çalışkan. Zorlu bir eğitim öğretim dönemini daha geride bıraktık. <laughs> Bütsüz, zayiatsız şükür. Şimdi Konya karlar altındayken ve ara tatildeyken size kampüsün karlar altındayken bir videosunu çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım.
Ve fakültemize geldik. Burası da direkt veteriner fakültesinin karşısında Merve Mercan Parkı. Kampüsün en büyük parkı burada. Bu yönden veteriner fakültesi öğrencileri biraz şanslı. Köprülerin altından da havuz yapmışlar. Şu an oralar yüksekle muhtemel buz tutmuş. Bu şekilde. Bayağı büyük bir park. Fakülteye bir dinlenmeye geldim. Hava bir tık soğuk. Ama çok değil. Bu Konya'ya ikinci kar yağışı. İlk kar yağışında çok daha fazla kar vardı. Ve kar çok uzun süre yerde kaldı. Bunda hemen erimeye başladı. Dün yağdı kar. Şu an erimeye başladı. Öncekinde baya baya uzun kalmıştı. Akşam da bir çekmek isterim de akşam çünkü kampüs biraz çukurda olduğu için bir iz kaplıyor böyle kampüsü. Bir de kar yağdığı zaman böyle mükemmel bir ambiyans oluşuyordu. Çok güzel görünüyor yani. Kütüphaneye geliyordum. Kütüphane yedi yirmi dört açık. Kütüphane çok güzel bir konumda. Tam böyle yemekhaneye çok yakın. Bir de kütüphanenin hemen dibinde böyle Espresso Lab diye bir kafe var. O kafe de bayağı güzel. İşte geliyordum kütüphanede ders çalışıyordum. Sonra yemekhaneden akşam yemeği alıyordum. Akşam yemeğine gidiyordum. İşte sonra kahve içmeye gidiyordum. Bayağı iyiydi yani. Bir de akşam işte dediğim gibi çok güzel olduğu için kampüs böyle <laughs> lezzet alıyordum yani orada o ortamda bulunduğum için. Burası eski hayvan hastanesi. İçeriden okulla bağlantılı uzun bir koridorla okula bağlanıyor. Şurası da zaten veteriner fakültesi, şuranın arkası. Ve şu uzakta görünen taraf da yeni hayvan hastanesi. Orası da bayağı büyük.
Videoyu bitiriyoruz. Elimden geldiğince fazla yer çekmeye çalıştım ama hava soğuk olduğu için bir tık hem yoruldum hem de üşüdüm. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.